2022-2023 eğitim öğretim yılının sonuna yaklaşırken Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencileri ve velilerinden oluşan tiyatro ekibi anlamlı bir etkinliğe imza attı. Lütfü Gülceler'in yazıp yönettiği Şehit Sümer Deniz Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi salonunda gerçekleştirilen oyuna ilgi yoğun olurken öğrenci ve velilerin sahne aldığı Uzak Diyarların Güzel Prensesi adlı oyun, seyircilerden tam not almayı başardı.
Misafirlerimiz, Gazi İlkokulu 2B sınıfının hazırlamış olduğu Aile Sahnesi projesinin Uzak Diyarların Güzel Prensesi oyun burada sona erdi. Burada tiyatro işi bir ekip işi. Bu ekibe ve öğrencilere büyük bir alkış istiyorum. Öncelikle merhabalar. Fethiye Gazi İlkokulu 2B Şubesi olarak Aile Sahnesi projesi hayata geçirmek istedik. Projemizin esin kaynağı Hatice Karakan öğretmenimiz. Dedi ki neden biz velilerle bir ortak çalışmada buluşup bir gösteri, bir sunum yapmıyoruz amacıyla projeyi başlattık. Yaklaşık güzel bir Aralık ayından beri de devam ediyoruz çalışmalarımız.
Aralık ayından beri devam ediyor. Finale geldik.
Aynen, bugün final. Sağ olsun Lütfü Bey'in yazıp yönettiği, bizlerin oyuncu, veli öğrencilerimizin oyuncu olarak olduğu bir sahne oyunu sahneleyeceğiz bugün.
Lütfü Bey'in yazıp yönetildiği. Evet, bizler de oyuncuyuz.
Heyecanlıyız açıkçası. Çünkü velilerimiz ve çocuklarımız bir arada nasıl olacak bilmiyoruz. Biz de çocuklaştık. Belki çocuklar da yetişkinleşti.
Zaten oyunumuzda mesela büyüklerin rolünde çocuklar var. Çocukların rolünde büyükler var. Yani güzel oldu. Daha önce de ben halk oyunu oynatmıştım velilerle öğrencilerime. Çok mutlu olmuşlardı. Yine böyle bir tiyatro etkinliğinde aynı şeyi yapmak istedim. Hepimiz çok mutluyuz.
Evet.
İnşallah güzel bir <laughs> gösteri olur.
Etkinlik olacak.
Evet.
Ben de bir şeyler söyleyeyim.
Sizden de birkaç şey alalım.
Keyifli ve zor bir süreçti. Aralık ayında başladık. Güzel bir oyunla başladık. Fethiye'de ilk defa böyle bir şey yapılıyor. Bu da Hatice hocama kısmet oldu. Hem büyükler hem çocuklar velileriyle aynı sahnede, aile sahnesinde birlikte olacaklar. Çok meraktayız. Nasıl bir şey çıkacağını biz de göreceğiz sizle birlikte. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Çok sağ olun.